Gezgin ruhum yerinde duramıyor. Serde gençlik, cebimde tren bileti ve ben yine yollardayım. Selçuk'un binlerce yıllık tarihinin sayfalarında kısa bir tur atmaya Efes'e gidiyorum. Efes büyülü bir yer. Yapılar, heykeller öylesine heybetli ki binlerce yıldır anlatılan efsanelerin doğru olduğuna inandırabilir sizi. Ayasuluk Tepesi'ndeki Saint Jean Bazilikası da buradaki eserlerin en görkemlilerinden. Roma yapılarından alınmış taşlarla inşa edilmiş kapıdan girdiğinizde altıncı yüzyıla doğru bir zaman yolculuğuna çıkıyorsunuz. Şu anda Saint Jean Kilisesi'nin bahçesindeyim. Ayaklarımı görmeyin değil mi? Saint Jean, İsa'nın havarilerinden biri. Meryem Ana ile buraya kadar geliyorlar. Büst gibi duruyor mu? Saint Jean burada yaşamış ve burada ölmüştür. Tarihi yerlerde nerede olduğumu bile şaşırabiliyorum. En iyisi buralarda hiç eksik olmayan rehberlerden birinden yardım istemek. Selçuk'a ilk geldiğimizde e, eğer hani bir gezi planı çıkarılacaksa e, tren garında indik diyelim.
Evet. Evet. Evet.
E, ilk olarak nasıl bir gezi planı yapılmalı? Yani nereler gezilmeli?
Tren gazını indikten sonra e, otomatikman Selçuk'a geldiğiniz vakit gideceğiniz ilk yer e, üçüncü Efes olacak. Yani bugün e, Efes harabeleri denilen yeri gezeceksiniz.
Hı hı.
O da işte Magnezyon kapısından başlayıp aşağıda e, Doğu kapısından, kuzey kapısından bilen yerler.
Hı hı.
E, Efes'in ağırlıklı e, harabeleri orada. Orası gezilir. Ondan sonra da işte Sencan burası gezilir. İsa'nın e, havarilerinden biri olan Saint John Apostol, e, annesini emanet ettiği Saint John, e, Patmos'tan gelip buraya yerleşip burada ölünce e, buraya gömülüyor.
Havariler.
Küçük bir çapel üstüne kuruluyor. Dolayısıyla ilk Hristiyanlar gelip onun etrafında yerleşmeye başlıyorlar. E, şeyleri e, mukaddes e, havası, mukaddes toprağı e, şeyin Saint John'un onları koruyacağını düşünerekten etrafına geliyorlar.
Tiyoları aldıktan sonra bir kez daha dalıyorum antik kente.
Arizona'nın bu ıssız ve susuz ve kuru çöllerinde ihtiyaç duyacağınız bir yudum su yine topraktan size gelecek. Bu gördüğünüz kaktüs size ihtiyacınız olan suyu sağlayacaktır. Kırdığınız kaktüsü bir süre sıkar ve avucunuzdaki damlalar içeceğiniz kıvama geldiğinde içmek suretiyle ferahlar ve yolunuza devam edebilirsiniz. Hala Selçuk'tayız. Ne demiş adam? İlim Çin'de de olsa gideceksin. Ha biz Çin'e gidemedik. Çinliler buraya gelmiş. İlim Çinli'de de olsa gideceğiz. Hocam, burada bir şey var abi. Burada bir şey var. Bakmak lazım. Binlerce kilometre öteden gelmiş. Bak işte bir şey var burada. Çeşme. Bak çiçek kabartmasını burada görmüş mesela. Japon'u, Çinlisi biliyor bunu. Biz bilmiyoruz. Bak kafanı çevirip yukarı bakmıyorsun buraya girdiğin zaman. Aşağı bakıyorsun. Hocam şu Çinlileri kaçırmayalım da.
Ne?
Senra. Senra.
Biz Japon değiliz.
Öyle mi?
Koreliyiz.
Kore.
Ne olur soru sorun. Çünkü böyle sayonara sayonara dediği zaman üzülüyoruz. Irkımı değiştirmeyin ne olur.
Çok özür dileriz. Çok özür dileriz. Korelisiniz efendim.
Evet.
Kore'den nereden geliyorsunuz? Kore'nin neresinden?
Sor.
Seul'den geliyorsunuz.
Hı hı. İncil'de var olan yerini görmeye geldiler.
Okey, peki. <laughs> Sayonara demiyoruz artık. Azarı yiyince sayonara sayonara demeyin, sorun diyor. Sormak lazım tabii ki.
Turist akını boşuna değil. Selçuk dünyanın en büyük açık hava müzelerinden birini barındırıyor.
Evet, bu uygulama yeni. Efes Antik Kenti'ne üç yıldır bu barkodlu e, anahtarlarla giriliyor. Bu bariyerlerden geçiyorsunuz. Yerli üç, yabancı on beş milyon.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Kızıl Meydan yani Kitay Gorod, Rusya'nın ilk banliyölerinden ve Çar'ın görevlendirdiği tüccarlar ve zanaatkarlar tarafından on ikinci yüzyılda yapılmış.
Tam Kızıl Meydan'ın girişindeyim şu anda. Ee, herkes bu yerde böyle küçük küçük paralar var. Herkes bu yuvarlağın ortasına geliyor ve elindeki parayı sırtından aşağı bırakıyor. Bu da Moskova'ya geri gelmek isteyenler içinmiş. Ee, ne kadar zamanda geleceğini ölçüyorsun bir nevi yani. Sırtından aşağı doğru atıyorsun. O paranın düştüğü yere olan yakınlığı senin Moskova'ya tekrar döneceğin zamanı e, anlatıyor işte sana yani. Neyse dur bakalım olacak. Evet. Üç vakte kadar tekrar geliyorum yani.
Bu masal diyarında gezinip masalın kahramanlarıyla tanışmamak olmaz. Rus kültür ve sanat tarihine imzasını atan birçok isimle tanışma vakti.
Tverskaya Caddesi. Bu cadde Moskova'nın en önemli ve en geniş caddelerinden birisi. Tverskaya ismi de e, Moskova'dan daha önce kurulmuş bir yerleşim yeri olan Tvers'ten geliyor. Tvers'le Moskova'yı birbirine bağlayan bir caddeymiş ama daha sonra bu cadde Saint Petersburg'a kadar uzamış ve yedi yüz kilometre uzunluğunda devasa bir cadde olmuş. Evet, Moskova ile Saint Petersburg'u birbirine bağlayan Tverskaya Caddesi mi demeli, Tverskaya Otoyolu mu demeli? Neyse, o Tverskaya Caddesi'nin yanındaki meydanda Rusların o bizim devrim şarkıcımız dedikleri Mayakovski'nin heykelinin bulunduğu ve adının da verildiği meydan. Meydanda biraz aşağı doğru gittiğinizde işte bu devasa yapıyı görüyorsunuz. Bu da Stalin döneminde yapılmış, Pekin Oteli olarak yapılmış ve hala da Pekin Oteli olarak kullanılmakta. Meydanın bu tarafındaki bina ise bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz doksan üç yılları arasında yaşamış Rusların en büyük bestecisi olan Peter İlyiç Çaykovski'nin adını yaşatan Çaykovski Konser Salonu.
Alexander Pushkin. Dostoyevski'nin Pushkin Rusya için her şeydir dediği büyük şair. Heykeli yapan heykeltıraş da Alexander ama Obekushin. Evet, Alexander Obekushin tarafından yapılmış bu heykel ve bin sekiz yüz seksen yılında Dostoyevski ve Turgenev'in de katıldığı bir törenle açılmış. Heykelin bulunduğu bu alan altmışlı ve yetmişli yıllarda muhalif insan hakları gösterilerine de sahne olmuş bir alanmış ve gösterilerde çoğunlukla K G B ile göstericilerin çatışmasıyla sona ermiş.
Rusya on yedi milyon kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük ülkesi. Düdük çalar ve başlar yine bir hikaye. Anlatan yol, dinleyen yolcudur yine. Gece düşerken ninni, gün ışırken manidir rayların sesi. Yol yine uzun ince ve yine yürektedir yolcunun hevesi.
Evet, bir günler. İyi yolculuklar.
Uzun mu uzun, yeşil mi yeşil bir yolculuktayım yine. Şehrin kalabalığından ayrılan diğer yolcularla birlikte dağın, taşın, suyun eşlikçisi bir yoldayım. Uzak kalınca özlediğim tren ritüelleri kaldığı yerden devam ediyor. Kimi uykuyla atarken yorgunluğunu, kimi derin düşüncelerde buluyor huzurun yolunu. Dağların arasından süzülen bu nehir gibi kıvrılıp uzuyor raylar boylu boyunca. Kahverengi ve yeşilin bütün tonları birbirine karışırken yolda nereye varacağının sinyalini veriyor yavaş yavaş. Ve batıdan başlayan yolculuk hem Doğu Karadeniz'de hem de Doğu Anadolu'da toprağı olan bir ilde, Erzurum'da son buluyor.
Çek, çek babam.
Doğuda Ağrı, batıda Erzincan, kuzeyde Rize ve güneyde Muş illeriyle çevrili Erzurum. yirmi beş bin altmış altı kilometre karelik yüz ölçümüyle Türkiye'nin dördüncü büyük şehri konumunda. Yolculuk sona erdi. Erzurum ve ona ait tüm diğer özellikleri şimdi birer birer inceleyip öğrenme vakti.
Dadaş, kardeş nasılsın?
Eyvallah.
İyisin. He?
İyi, sağ olun.
Buralısın.
Ben buralıyım.
Dadaş deyince yadırgamayınca ben hemen anladım.
Yok, Erzurumluyuz.
Ne haber abi, nasılsın?
İyi, sağ olun.
İyi mi keyifler?
İyi Allah.
Ne yapıyordun? Nereye gidiyordun ben çevirdim böyle?
Ilıca'ya doğru gidiyoruz.
Ilıca'ya doğru gidiyorsun. Ilıca...
Kaplıcalara falan.
Ha, Ilıca kaplıcalar da var burada. Yakında mı?
Yakın, evet.
Ne kadar mesafesi?
Ee, buranın hemen hemen on kilometre falan bir şeydi.
Ya o kadar soğuk bir yer ama kışları sıcak suyun olduğu bir bölge de var yani.
Tabii evet.
Erzurum nasıl? Erzurum'da öğrenci olmak nasıl?
Bilmiyorum, güzel iş ya. Küçük bir yer.
<laughs>
Fazla büyük de büyük bir şehirden gelince insan alışamıyor.
Ha, peki şeyde mi kalıyorsunuz? Okulda mı kalıyorsunuz yoksa burada ev, evde kalıyorsunuz?
Yok, evde.
Nasıl? Yani Erzurum'un öğrenciye yaklaşımı, fiyatlar konusunda mesela öğrenciye çok şey...
Fiyatlar konusunda
Fiyatlar e, Erzurum uygun bir şey bence.
Öyle mi?
Mesela biz e, geziye falan gitmiştik.
Hı?
Yani özellikle yeme içme konusunda Erzurum çok ucuz. Giyimde de ucuz.
Hı.
Ya bir işte şey dezavantajı şey soğuk. Çok soğuk.
<laughs> Evet. O evet ya, trenden iner inmez acayip bir güneş vardı, sonra hava anında bozdu yani.
Yani bayağı bir soğuk. Soğuk işte.
Hiç belli olmuyor değil mi? Eksi ellilere falan geldiği oluyormuş. Siz gördünüz mü eksi elli?
yok, o
<laughs>
Vallahi ben eksi kırkı gördüm de eksi elliyi
kadar görmedim.
Ne diyorsun ya?
görmedim. <laughs> Ya geçen yıl geçen yıl eksi kırk iki dereceyi falan bulmuştu da o şeye vermemişler haberlere falan.
Abi abi buzdan heykel gibi öyle duruyorsun galiba. Of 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 of. Ha.
Öyle yani.
Evet. Peki abi yerel yemekleri falan nasıl buluyorsunuz?
Fazla ben
Vallahi ye-
Alıştınız mı yemeklerine?
tatmadım.
Ha?
yemekleri
Bir tatlısı hoşuma gidiyor.
Neydi o? Şey mi?
Bilmiyorum neydi ismi ya?
Ee, kadayıf dolması.
Kadayıf dolması.
Ha, bir de çağ kebabı var değil mi?
<laughs> şey çağ kebabı
Evet.
Erzurum başta soğuk bir yer.
<laughs> Herkesin ilk söylediği soğuk ya.
Yani soğuk bir yer aslında, yani havası soğuk ama insanı biraz daha sıcak.
Evet, gayet sıcak hakikaten.
Hele kadayıf dolması.
<laughs>
Mevsim yaz. Güneye inmenin vakti çoktan geldi. Ama güney deyince aklınıza o bildik yerler gelmesin. Ben farklı bir arayıştayım. Gezgin ruhum beni bu defa Torosların eteğinde göllerin ve güllerin diyarı Isparta'ya götürüyor.
Yaklaşık on dört saatlik uzun tren yolculuğunun ardından artık daha fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Isparta'da keşfedilecek çok şey var. Bir an önce beni şehir merkezine götürecek bir taksi buluyorum. Amca taksi. Isparta tarihi yolların üzerine kurulmuş bir kavşakta duruyor. Bu topraklardan gelip geçen tüm kültürler ardında izini bırakmış. Bu nedenle Isparta gerçek anlamda bir Anadolu şehri. Hititlerden İranlılara, Makedonlardan Osmanlılara kadar birçok medeniyete de ev sahipliği yapmış. Şehir bugün modern ve düzenli bir görünüme sahip. Bunu biraz da yetiştirdiği isimlere borçlu ama özellikle de içlerinden birine. Gülü ve halısıyla meşhur Isparta'dayım. Burası aynı zamanda Türk siyasetine damgasını vurmuş dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in de memleketi. Isparta'yı Isparta yapan sadece gülü ve halısı mı yoksa onu Isparta yapan başka değerler de var mı? Ona bakacağım. Ayrıca buralıların dediği gibi vas vardır, yoksa yok. Yeni bir şehirdesiniz. Nereden başlayıp nereye gideceğinizi kestiremiyorsunuz. O zaman size bir tavsiyem var. Şehrin sokaklarında kısa bir yürüyüşe çıkın. Etrafınızda gördüğünüz her şey size o şehri tanımanız için birer küçük ipucu verecektir. Kendi tavsiyeme uyup Isparta'nın sokaklarında gezintiye çıkıyorum. Sokaklar kalabalık. Isparta gittikçe gelişip nüfusu artan bir şehir. Şehrin çehresinin değişmesinde bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulan Süleyman Demirel Üniversitesi'nin de katkısı büyük olmuş. Gittikçe modernleşen yeni yüzüyle Isparta çok yakında bir metropole dönüşecek gibi gözüküyor. Söylenenlere göre Isparta'da bir günde dört mevsim yaşamak mümkünmüş. Şansıma önümde beni bekleyen güneşli ve güzel bir gün var. Isparta süslü bir şehir. Her yerde rengarenk gül bahçelerine, havuzlara ve onların yanı başındaki banklarda sakin bir öğleden sonra geçiren Ispartalılara rastlamak mümkün.
Şehri adım adım arşınlayıp ipuçlarını topluyorum. Tarihi yerleri, heykellerini, çeşmelerini gezip eski hanlarına giriyorum. Isparta artık eskisi gibi yabancı gelmiyor bana. Sokaklarında yürüdükçe ona biraz daha alışıyorum. Ve bundan sonraki istikametim belli oluyor. Isparta'nın meşhur halısının ve tabii ki güllerinin izini süreceğim. İlk hedefim Isparta'nın el üstünde tuttuğu zarif çiçeğini yakından görmek. Ama daha önce yol üzerinde uğramam gereken bir antik kent var. Sagalassos sırtını Toroslara yaslamış bir antik kent. O kadar yaşlı ki yapılan kazılarda bundan tam on iki bin yıl öncesine ait yerleşim izlerine rastlanmış. Kenti ilk kez bin yedi yüz altıda Fransız bir gezgin keşfetmiş. Ancak arkeologların bu önemli keşiften sonra kazıya başlamaları için üzerinden iki yüz seksen yıl geçmesi gerekmiş. bin dokuz yüz seksen beşte başlanılan kazılar günümüzde de devam ediyor. Hititlerden Perslere birçok uygarlığa ev sahipliği yapan bu kent, Roma İmparatorluğu devrinden itibaren Pisidya bölgesinin önde gelen şehirlerinden biri olmuş. Şehir bu dönemde askerlere yapılan tahıl satışından da daha da zenginleşmiş.
İz, en iyi belgesel kanalı.